Kardeşlerim, Gelecek Toprakta kanalından selamun aleyküm. Çöp poşeti aşısı yapacağız. Ee, bizim bir üzüm var. Ne üzüm veriyor ne yaprağı yeniyor. Allah etmeye bir işe de yaramıyor. Bundan dolayı bu çeşidi değiştirmek istiyoruz. Daha önce yaptığım, sonuç aldım. Üzüm tuttu. Bundan dolayı videoyu çekme gereği duyduk kardeşlerim. Videoya başlamadan önce eğer kanalımıza abone olursanız ve videoyu da beğenir de olur da birine gönderir paylaşırsanız ziyadesiyle mutlu oluruz arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar alacağımız üzüm dalını, kalemini bulduk. Buradaki önemli olan nokta aldığımız kalemin bu senenin sürgün olması lazım. Yani taze bir sürgün. Yeşil. O diğer eskilerden olmaması lazım. Mesela şu değil. Bu güz aşısı gibi değil. Şu eski kabuklu. Biz tazesinin tazesini alacağız arkadaşlar. Şöyle şuradan şöyle kestik. Bakın bize zaten bir iki göz lazım. Şunları temizliyoruz. Şöyle yaprakları. Kendi zaten tuttuğu zaman şuradan patlayacak arkadaşlar. Hemen aşımızı da yapalım. Arkadaşlar tek bir tane üzüm dalı bırakacağım. O da sadece e, besini yukarı taşısın diye, yani bir basınç oluştursun diye. Sonra ileride onu da keserim. Bu arkadaşımız bize üzüm üzüm vermiyor. Hiçbir şey yapmıyor. Yaprağı da yenmiyor. Şuradan şu dalı bırakacağım sadece. Geçtiğimiz senenin dalına şuna şöyle düz bir kesiş yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada <clears throat> şu kalınlıkla şu kalınlığın önemi var. Yani arasında acayip farklar olmaması gerekiyor. Tam bunun şu altı buna ideal gibi duruyor arkadaşlar. Ve iki göz şuradan bunu keserken, şurayı keserken arkadaşlar üst tarafı ayırırken şöyle şurada bir bariyer bırakın. Zaten bu şuradan çürüyor. Yani kendini kuruttuğu için bir, birkaç santim kuruyacak. Bundan dolayı şuradan kestim. Yukarı yönünün nere olduğunu unutmayın. Şimdi şurası alt yönü. Genellikle bu zaten alt taraf kalın oluyor. Şimdi burayı şu şekilde aynı meyvelere yaptığımız aşı gibi şöyle açın. Ucu sivri, arka taraf yani kama sistemi gibi oluyor. Arka taraf daha kalın, ön taraf ince. Şimdi şunu şöyle koyalım. Şuna da yaklaşık bunun ölçüsünde şöyle gözüküyor mu? Gözüküyor. Şunun ölçüsünde yani takribi şuraya kadar bir yarak açacağız arkadaşlar. Burada dikkatli olacağız. Acele etmeyeceğiz.
Şurayı da hassas bir şekilde tam ortadan açtım zaten. Şöyle kestiğimiz yere kadar burayı önce çok sağlam bir şekilde bağlayacağız arkadaşlar. İple. Hava almayacak. Ya aşının esprisi bu. Hava almayacak yani. Bu arkadaşımızı önce buraya bir sabitledik. Sizin evde çöp poşeti yoksa siyah poşet kullanırsınız. Olmadı streç film kullanırsınız. Hava almasın da. Bunu şu alttan, yani yaranın olmuş olduğu yerden bir iki santim daha alt tarafından şöyle sıkı bir şekilde yine burayı da şöyle ıslatınca hemen tutuyor bu. Yapışıyor şöyle. Tamam. Burası da çok önemli arkadaşlar. Sıkı bağlayacaksınız. Benim bunda tek endişem bu iplerin gövdeye zarar vermesi. Bir tek ondan endişe ediyorum. O da zaten aşı bandı gibi. Çok bir şey olacağını zannetmiyorum. Biz sadece sezon sonuna kadar duracak bu. Şöyle çok sıkı bir şekilde hava almayacak arkadaşlar bu. Sonra şunu da şöyle bağladık. Bu tuttuğu zaman şuradan tekrar yeni yapraklar çıkacak arkadaşlar ve sezonun sonuna kadar, yani e, sonbahara kadar bunu açmayacağız. Duracak burada, büyüyecek inşallah, tutar kardeşlerim. Kardeşlerim, şunlar da e, yaklaşık bir hafta önce yapmış olduğum aşılar. Şu şekilde çalışmaya başladı. Çok mutlu olduk. Çok güzel, çok hoşumuza gitti bu.
Sonuçlarında inşallah burası bağlı duruyor. Şurasını kapatmadım. De- demiş oldum, söylemiş oldum. Bu çürüme mevzusu da şurası. Üst tarafı çürüyor sadece. Bunun dışında bir problem yok. Muhteşem oldu arkadaşlar. Şunlar da yavaş yavaş patlamaya başladı şuraları. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.